Merhabalar, şu anda İstanbul'da halı sezonu başladı. Şu arabanın üzerindeki Kayseri, tepesindeki de Pazırık ve ön tarafta da Milas var. Düşünürseniz bunlar olabilir. Burada eğer halı çok pahalı derseniz kilim desenli kilimlerimiz var. İç Anadolu. Ön tarafta da bir patchwork var. Bunun da fiyatı çok uygundur. Battaniyelerimiz var. Yine kilimler var. Kayseri, Milas ve Kars halıları var burada da düşünürseniz. Bakın burada bir tane bir kelle var. İpek, yün üzeri ipek. Santimetre karede 24 düğüm var bunun üzerinde. Çok iyi fiyata veririm. Bu 6 metrekare üstteki. Alttaki de battaniye efendim. Şurada yine aynı şekilde yatak örtüsünden havluya tekstil reyonumuz var. Şu anda 30 dakika serbest var. Bu da aynı şekilde Ardahan yöresi ve karşı tarafta da Anadolu'nun ilk motiflerinden Pazırık var. Kayseri de onun arkasında efendim. Bunlardan modern desenler, geometrik motifler var. Burası en yoğun showroomumuz. 24 saat açık. Geleneksel Türk motifleri, geometrik desenler, çiçek modern. Burada yine bir Anadolu Kayseri kilimi. Düşünürseniz yine burada da çiçek desenli ve geometrik desenler hemen aşağıda. Hemen sağımızda yine tekstil tamamlayıcı ürünlerimizden banyo paspasından battaniyeye kadar her şey var. Seccade boyu var, kelle var, ipek var, yün üzerine ipek var. Pike perdelik. Burada da daha ince dokunmuş kumaşlar var. Hemen yün battaniye var. Seccade boyları var. Burada da modern kare desenler var. Ve son olarak da Denizli tekstil battaniye.